Şöyle şimdi Gabar, siz de ifade ettiniz, yani hakikaten çok önemli bir milli proje.
Evet.
Yine Gabar'daki bulunan petrol, o kaynak, o varlık Türk milletine ait. Tüm milletimize, 86 milyon ferdimize ait bir kaynak.
Kesinlikle.
Dolayısıyla biz bu milli projeleri böyle gözümüz gibi korumamız gerektiğine inanıyorum. Her yönüyle öyle. Dolayısıyla işte zaman zaman vatandaşlarımızın kafasında istifham uyandıran veya işte Karadeniz gazında dediğiniz gibi hala o gazı çıkardığımıza inanmayan insanlar olabiliyor.
Evet.
Veya o noktada özellikle sosyal medya üzerinden birçok şey söyleniyor. Fakat şunu söyleyeyim. Bu milli projeler, özellikle Gabar'a baktığınızda tabii Gabar'ın arka planında başka bir hikaye daha var. O da şimdi özellikle terörsüz Türkiye ile çok daha anlam kazanan bir konu.
Çok, çok.
Türkiye 40 yılı aşkın bir süredir terörle mücadele etti.
Maalesef.
Binlerce şehitler verdik. Binlerce vatandaşımız hayatını kaybetti. Şimdi bu noktadan baktığınızda ben o bölgeleri gezerken, oradaki güvenlik güçlerimizle konuşurken işte efendim şuradaki köye 500 terörist baskına geldi. İşte şuradaki köye 700 terörist.
Ya, evet.
O günlerden şimdi o dağlarda binlerce, çoğunluğu Şırnak'ın gençleri olmak üzere çalışan dev bir ekonomi aslında.
Gençleri. Müthiş bir şey. Gerçekten.
Bacasız bir ekonomi haline geldi, ürettir hale geldi. Dolayısıyla bu yönüyle yani işin ekonomik boyutu, enerjiyle alakalı boyutu, işte Türkiye'nin dışa bağımlı, bütün bunları geçiyorum ama sosyal boyutu,
Evet.
o bölgede ortaya koyduğu katma değer çok daha bunun ötesinde olduğuna inanıyorum.
Kesinlikle.
Çünkü o bölgenin gençleri için yani çok fazla alternatif yoktu. Hiç kimsenin bir hayali, beklentisi, geleceğe dair bir heyecanı belki yoktu.
Yok.
Şimdi istihdam imkanı var. Daha da büyüyebilecek bir istihdam imkanından bahsediyoruz. Gençlerimizde artık moral var, geleceğe dair hayaller, beklentiler, ümitler var. Bunu ortaya koyabildiğimiz için çok büyük bir mutluluk.
Tabii.
Dağlarda 600 kilometrenin üzerinde yol yapıldı. O yol orada hiçbirisi yoktu orada.
Evet, gördüm. İnanılmaz, inanılmaz.
Binlerce kişi dediğim gibi 7/24 sahada çalışıyor. Çoğunluğu o bölgenin çocukları. Hepsi bizim mühendislerimiz, sondörlerimiz, teknisyenlerimiz. Dolayısıyla çok hummalı, gece gündüz çalışılan bir proje, milli bir proje. Dediğim gibi hepimizin hakikaten bu sağduyuyla projeleri sahiplenmemiz ve korumamız gerekiyor.
Kesinlikle. Sayın Bakanım, orada bir kardeşimiz vardı bizi işte o yollardan, o dağ yollarından götüren. Yani gerçekten bir taraftan anlatıyor, heyecanla anlatıyor.
Evet.
Diyor ki işte buralar böyle değildi, bu yollar yeni yapıldı.
Evet.
İşte bizim için muhteşem bir şey oldu. Biz burada hani 24 saat çalışsak bizim için hiç diyorlardı. Yani böyle nasıl mutlular, nasıl Cizreli bir kardeşimizdi.
Evet. Evet. Evet.
Gerçekten büyük bir heyecanla anlattılar bize orada yaşananları, daha öncekileri ve şimdi geldiği durumu.
Evet. Evet. Evet.
Şehir gerçekten kalkınmış, o bölge kalkınmış aslında.
Evet.
3-4 bin kişi galiba çalışıyor, doğru mu?
Yaklaşık yani bizim Oradaki operasyonlarımızda 3600 kişi çalışıyor.
Evet, öyle demişler.
Tabii bunu sadece onlardan da ibaret görmemek lazım.
Tabii tabii.
Çünkü orada bir aslında o işin etrafında büyük bir ekonomik aktivite de var.
Evet.
Yani orada işte oraya ekip, ekipman veren, malzeme veren, ne bileyim gıda tedariği yapan, servis işi yapan çok onlarca farklı iş kolunda da ayrı bir istihdam imkanı oluyor.
Tabii. Tabii. Tabii.
Gabar'da üretimimiz iyi gidiyor. Yaklaşık 80 bin varillik bir plato üretim değerine ulaştık. Ama Karadeniz örneğine dönecek olursak şunu söyleyeyim. Aynen Karadeniz'de olduğu gibi Gabar ve civarında ve tabii Hakkari'de de, Van'da da, farklı yerlerde de, Diyarbakır'da da yeni arayışlarımız, yeni keşif çalışmalarımız, sondajlarımız da devam ediyor.
Devam ediyor.
Evet.